Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlere bugün güzel bir kürden bahsetmek istiyorum. Eğer ki zayıflamak istiyorsanız, fazla kilolarınız var ise tam size göre bir kürdür bu sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada gördüğünüz sarı bir su. Bu sarı su, e, ben bunu bir tenceremin içerisinde üç tane limonu e, sıktım içine e, ve bir kaşık, bir yemek kaşığı da kuru naneyi ekledim, kaynattım, süzdüm, böyle bardağıma aldım. Yani limon, su ve nane karışımı olan bir su bu arkadaşlar. Şimdi bu limonlu suyun içerisine, limonlu naneli suyun içerisine bir çay kaşığı zencefil ekleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Bu şekilde. Bunu sabah aç, gece de yatmadan bir bardak normal sıcaklıkta, yani kaynar olmasına gerek yok. Normal su gibi, içtiğimiz su gibi sıcaklıkta sabah akşam bunu içelim sevgili arkadaşlarım. Hem tokluk hissi veriyor, hem bağırsakları çalıştırıyor, hem de kilo vermemize yardımcı oluyor. Bununla çok güzel kilo veren arkadaşlarım var. Ee, öncelikle küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer ki bir tansiyon rahatsızlığınız var ise limondan dolayı biraz dikkatli olabilirsiniz. Çünkü limon e, tansiyonu oynatabiliyor biliyorsunuz. Onun dışında hiçbir zararı olmayan, dediğim gibi çok güzel kilo verdiren bir kürdür sevgili arkadaşlarım. Videomu fazla uzatmak istemiyorum. Sabah akşam bu şekilde hazırlayıp bir bardak. Görüşürüz arkadaşlar.